Hepinize iyi akşamlar. Ee, sizlerden iki B e, kalemle yanak çizerken şöyle e, fotoğraf bakarak yapıyorsunuz. Ben boyamıştım. Kamerada gözükmüyor. Böyle bir geçiyoruz. Sonra herhangi peçete de olabilir. Elinizde ne varsa. Bu peçeteyi böyle istediğiniz boyuta kıvırabiliyorsunuz. Yani iki tane koparıyorsunuz yan yana. Ayrı ayrı değil. Bunu yaptıktan sonra ben böyle yapmıyorum. Şöyle biraz daha kıvırıyorum. Daha kalın olsun diye. Bunu böyle yavaşça sürtüyorsun. Yani şöyle eğim vererek sürtüyorsun. Yani olmadıysa biraz daha koyulaştırıyorsunuz. Ee, saçı da kömürle yapıyoruz. Ee, bildiğiniz üzere. Kömürle de bununla da açabilirsin. Bunu kömürü nasıl kullanıyorum diyorsanız peçeteyle kömürü batırıp sürebilirsiniz. Yani örnek vereyim. Böyle kömürümüz var. Böyle yaparak şekil verebiliyorsun. Ve benim kalem gelmedi. Yani şöyle silgimiz var. Bununla yapabiliyorsunuz. Ee, zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani böyle yapabilirsin. Bunu yaptıktan sonra mesela bir tarafı kirlendiyse öbür tarafı kullanıyoruz. Ya da çevirip iç, içini de kullanabiliyoruz. Olmadıysa dört B ile geçiyoruz. Böyle yapıyoruz.